Sosyal devlet kutsal devlettir.
İş verecek emmişi, iş verecek, aş verecek.
İş verecek, aş verecek, diş verecek, eş verecek.
Evet. Evet. Eş verecek, doğru.
Yani insan dört tane şeyle biten bu.
Pozitif ayrımcılık yapacak, evet.
Yani bu düzeye ulaşacaksın. Bugün İskandinav ülkeleri böyle çoğu.
Evet.
Orada yaşamak kötü mü? Öyle bir Türkiye niçin olmasın? Benim devletim tarihte 17 büyük devlet kurmuş. 100 yıllık medeniyet devletini kurmuş. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni. Bir Atatürk 1920'lerde bunları bana 30'larda, 40'larda bunları vermiş. Afganistan gibi olurduk. O Taliban işgalini gördün. İnsanı iğreniyor. Ne biçim insan onlar öyle? Ne giyinişi var onun? İnsan kutsal ve güzel bir varlıktır. Allah'ın bize lütfettiği, bizi gönderdiği dünyayı ışıtalım diye güzelliğimizle, giyimimizle, konuşmamızla, davranışımızla, dayanışmamızla bunları realize etmemiz lazım.
Etmemiz lazım. Hocam Osman Kavala ve Selahattin diyorum.
Geliyorum.
Öyle mi? Peki buyurun.
Şimdi ne dedik? İnsan kutsaldır.
Evet.
İnsan topluluğu millettir. Her gücün sahibi de millettir. Devlet, demin dedim ya, hizmetkardır. Efendi devlettir. O halde birey kutsalın bir parçasıdır, milletin yani. Ve özgürlük ne dedik? Kutsaldır. Her insanın doğal hakkıdır. Doğuştan getirdiği, beni niye yatırıyorsun sen? İstemediğim yerlerde. Benim suçum sabit değil ki. Öyle olmaz. Geziye katıldın. Ben gezinin ne olduğunu bilmiyorum. Hiç de ilgilenmedim. 5 yıl yatırılmaz. 5000 gün mü olmuş? Ne? 1800 gün mü olmuş?
Evet, evet, çok, çok.
5. Bu anayasaya ilk konulacak maddelerden biri. Çok önemli hallerde bir yılı geçmemek şartıyla hüküm, kesinleşmiş hükümden önce tutuklama olur hükmünü koyduracağım. Koyacağız.
Müthiş. Bir daha söyleyelim hocam.
Anayasaya koyacağız. Herkes kutsal olduğuna göre ve özgürlüğümüzü biz devletten, yargıdan, yasamadan almayıp biz getirdiğimize göre beni sen nasıl savcı bey, hakim bey veya kim, nasıl sen beni hiçbir elinde delil olmadan ve basit bir suç için, yani Cumhurbaşkanı hakaret çok kötüdür tabii.
Bireye hakaret kötüdür.
Bravo.
Cumhurbaşkanının bir özelliği yok. Tabii devlet başkanıdır. Daha saygın bir yeri vardır. Daha da sayılmalıdır. Ama ha Ahmet ha Cumhurbaşkanı. Bana da hakaret edemezsin. <coughs> Bilmem nereye ne girerse ne olur orası diyemezsin. Yani Sedef Hanım'ın yaptığı bu. Evet. Ama bunun bedeli çok ağır. Onun hakkı bu bedel değil. Bu bedeli ona layık görenler suç işliyor.
Öyle mi?
Evet. Bunlar sorulur yarın. Bunlar zaman aşımına da kolay kolay uğramaz. Bunları yapan zaten toplum içine çoğu çıkamaz.